Benim telefonuma en iyisi siz takmayın. Yemin ediyorum takmayın. Arkadaşlar telefon beni gah oyundan atıyor, gah oyuna girdiriyor. Yemin ediyorum kafam gitti ya. <sighs> Bunun için kankamla video çekemiyorum ben. Şaka yapıyorsun. Bak arkadaşlar oyuna atıyor, sonra oyuna geri götürüyor. Oyundan atıyor, oyuna sonra geri götürüyor. Arkadaşlar 4 dakika ben bunu bekledim. Yok 4, bir saat ben bekledim ya. Ne kadar olmuş ki? Bakayım bakayım bakayım. Arkadaşlar tam 6 dakikadır ben bunun açılmasını bekliyorum. Siz benimle şaka mı yapıyorsunuz abi? 6 dakika sen açılmıyorsun. Açılınca da ben oyundan atıyorum. Yemin ediyorum şaka yapıyor. <laughs> Arkadaşlar ağlayacağım. Artık ağlayacağım. Beni oyuna al abicim. Beni oyuna al. Hı. Çok kızıyorum. Ona çok kızdım. Arkadaşlar artık sesim kesildi. Şaka mı yapıyorsun sen abicim benle? Arkadaşlar şura gördüğünüz gibi Brookhaven'a giriyorum. Şurada diyor 2 dakika falan bekle. Abi ben ne kadar bekleyebilirim artık? Bir istiyorsanız deme. Deme. Arkadaşlar ne yazdığımı okuyor. <clears throat> Ben yazdım arkadaşlar. Bir daha yazacağım. Video sonunda diyeceğim. Bir dakika dedik kaldı. Bir dakika ne bok işte, bekle diyor. Bekle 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 abim, bekle bekle. Öldüm öldüm dirildim. 10 kere öldüm dirildim abicim. Sen şaka mı yapıyorsun? Sen şaka mı yapıyorsun? Sen şaka mı yapıyorsun? Abi sen şaka mı yapıyorsun? Aha John Server diyor en sonunda. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar altta yazıyor John Server. Sonunda be, şimdi oyun kasması ağzını sıçarım valla. Ya 10.000 atıyor sonra yine alıyor arkadaşlar, bu yüzden video durdurup yeniden açtım. Hileyi başaramla. Öldü. Oh. Aha. Lan Apat'ı mı dinliyoruz amına? Arkadaşlar ben şu an hemen çabukça şuraya evimi alacağım.
Aylos no 13 gel. Arkadaşlar bana nereye çıkmıştı ya? Kırmızı, ha, kırmızı çıkmıştı bana. Evimi kırmızı yapıyorum. Hemencik arkadaşlar yol işleri yoluna koyacağız. Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar ben galiba Ayla'yı çağırmıştım bir defa. Amına koy. Oha amına. Kız ne yapıyor? Yayım seni. Arkadaşlar yemin ediyorum böyle oyunun içine ben. Ne yaptım? Arkadaşlar oyun beni boğaza yığdı. Emin olabilirsiniz bundan. En son Roblox işinize şaşmayın yani siz de artık. Çünkü gerçekten beni boğaza yığdı lan oyun. Oyun beni oyundan atıyor diyor. Bana ne, server dolu. Sonra diyor server dolu. Sonra da diyor server dolu. Gerçekten böyle oluyor her defasında. Ben de çok gıcık kapıyorum. En sonunda oyunu sileceğim ben. Arkadaşlar en sonunda gerçekten oyunu sileceğim artık, benim boğaza yığdı oyun. Oyun beni atıyor, sonra diyor ki server dolu. Oyundan ban yedin. Oldu bol abi yeter. Yeter. Oyundan ban yemekten artık bezdim. Oyundan 1000 kere ban yedim. Oyundan bir de 1000 kere atıldım. Oyundan 1000 kere daha ne olmadım arkadaşlar ben. Yemin ediyorum böyle bir şey hiç görülmedi kardeşim. Kardeşim hiç böyle bir şey görülmedi, bilinmedi. Ah. Abi bu Roblox şeye sesleniyorum ki lütfen bu Roblox'u düzelt. Lan ne olur düzelt. Ne olur düzelt. Oyun beni boğaza yığdı gerçekten arkadaşlar. Hop, burayı da açacağım, burayı da süsleyeceğim eğer propsum kaldıysa. Buraya mum koyacağım. Hatta yok, çiçek koyayım. Romantik. Romantik bir kızım ben. <laughs> Şunu şu kırmızı yapayım ki bilinsin buraya çiçek koydum. Şuraya bir tane böyle ayna koyacağım. Şu props'u kaldıracağım ben şuradan. Şunu da kırmızıya boyadım mı? Şu props'u da kaldır ha. Şimdi şu bitkiler <laughs> koyacağım. Kırmızı bitki mi olur ama? Ama aslında çiçek koyabilirim bak. Ha. Akıllıyım işte canım. Bazılarında olmayan akıl bizde var kardeşim. Ah! Ne yapayım? Ne oluyor?
Abi benim izleyicilerimde ve benim arkadaşlarımda olan akıl hiç kimsede yok. Aa, bitti. Bitti. Bitti, bitti. Bitti. Arkadaşlar kaç dakikada yaptım lan ben bunu? 6 dakikada bunu yaptım. Hatta 6 dakikadan da fazla. Ben biraz azarlı. Ben biraz fazla konuştum da neyse. Bitti. Kanka içeri var. Kanka içeri de var. Her yeri ben doldurdum arkadaşlar. Ben öyle. Neyse siz anladınız. Siz anladınız kardeşim. İçeri de var. Gördüğünüz gibi içeri de süzerim. Ben öyle mal değilim. Agu saya golichi saya. Kaç puan? Arkadaşlar bir haber önümde durunca korkuyorum çünkü sanıyorum yine oyun dondu falan, beni yine oyundan atacak. Kaç puan? Puan puan. Bing bing banga unga unga unga. Ne diyorum ben lan buna? Neyse. Hop hop hop. Hop hop hop. 10 üzerinden 8. Oks. Arkadaşlar siz kaç verirdiniz yazın. Gelin. Alsana kardeşim, alsana. Kardeşim al. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı. Obala. Oh my god baby. Oh my god. Tamam ben biraz ağını çıkardım ama. Aa, kara kırmızı. Aa, aşağıydım ancak. Mesela sen bana. Aa yok, burada varmış. Deyirəm. Kapıyı aç. <laughs> Neyse arkadaşlar abartmayalım. Bura benim diğer videomda arkadaşlar biliyorsunuz ben eğer o videoyu bulsam buraya koyacağım. Ben de buraya şey yapmıştım, gördüğünüz gibi şunlardan koymuştum. Kırmızısını ama yok. Lan ben geçen defa da mı kırmızı çıkmıştı? Lan ben geçen defa nereye çıkmıştı? 10 üzerinden tonları da olabilir aslında. Kaç puan? 10 üzerinden kaç vereyim lan ben? 10 üzerinden, 10 üzerinden, 10 üzerinden 8. Şaka lan şaka güldü. 9. Lan olmadı. Bu ne? 10 üzerinden 9. Hoptan kamlasta ay basız da belim. Ardımda durdur benim. Ardımda.
Şunu alayım. Çünkü spor alanı benden kopya almışsın. <laughs> Sonra da gıcık koyayım çünkü spor alanı benden kopya almışsın. <laughs> Yo. Onu da saymazsak çok az props var. Sende yok ki. Ben bunun ilk bölümünde onu yapmıştım. Hatta sen yorum da yapmıştın. Ben ilk bölümde <laughs> korkma ya canım. Neyse. Video arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Diğer videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Like like like.